Sadece fermantasyon yapan bir canlının sitoplazmasında aşağıda verilen moleküllerden hangisine rastlanılmaz? Sadece fermantasyon yapıyor ise, evet, rastlanılmaz demiş. Karbondiokside rastlanabilir. Pürüvata rastlanabilir. NADH'a rastlanır. ADP'ye rastlanır. Oksijen difüzyonla girer çıkar, kullanılmadığı için rastlanılmaz diyebiliriz. Cevap D seçeneği olacak. Fermantasyon sırasında 1, 2, 3 moleküllerin hangilerinin üretimi olmaz? ADP üretilir. NAD da üretilir. Glikoz üretilmez, harcanır. O zaman yalnız 3'ün olduğu seçenek sorumuzun doğru cevabı olacak. Fermantasyon sırasında 1, 2, 3 değişimlerinden hangileri gerçekleşmez demiş. ADP miktarı sabit kalır demiş. Böyle bir şey olmaz. Karbondioksit miktarı azalır demiş. Bu da olmaz. Pürüvat miktarı artar, azalır. Evet. Bu gerçekleşir. Gerçekleşmeyen 1 ve 2 olacak. Bu da B seçeneğimizi doğru cevap yapar. Etil alkol ve laktik asit fermentasyonu sırasında gerçekleşen bazı reaksiyonlar aşağıda verilmiştir. Buna göre verilen reaksiyonlardan hangileri ortak olarak gerçekleşir? NAD'ın NADH2'ye dönüşmesi ortaktır. Pürüvattan asetaldehit oluşması bu laktik asitte görülmez. ADP'ye fosfat bağlanarak ATP'nin oluşması bu da ortak olarak gerçekleşir. Cevap 1 ve 3'ün beraber olduğu C seçeneği olacak. Fermantasyon sırasında 1, 2, 3, 4 moleküllerinden hangileri tekrar tekrar kullanılabilir? NAD tekrar tekrar kullanılabilir. Asetaldehit olur, harcanır. ATP sentaz enzimi tekrar tekrar kullanılabilir. Pürüvat tekrar tekrar kullanılamaz. Cevap ne olacak? 1 ve 3'ün olduğu B seçeneği olacak.
Ökaryot bir hücrede gerçekleşen etil alkol fermentasyonu sırasında 1, 2, 3 yapılarından hangileri doğrudan görev almaz? Evet, ribozomlar doğrudan görev almaz. Ribozomda üretilen enzim alsa da ribozom almaz. Enzimler doğrudan görev alır. Mitokondri doğrudan görev alır mı? Evet, şöyle bir baktığımız zaman evet, doğrudan görev almaz. Yani orada üretilen ATP kullanılsa da bu görev almaz diyoruz. Cevap ne olacak? 1 ve 3 olacak. Yani C seçeneği sorumuzun doğru cevabı olacak. Fermentasyon reaksiyonları sırasında oluşan 1, 2, 3, 4 moleküllerin hangileri son ürün olarak kabul edilemez? Yani şimdi karboasetaldehit son ürün değildir. Karbondioksit son ürün olabilir mi? Yani olabilir. Pürüvat son ürün değildir. NADH'lar son ürün değildir. Cevap 1, 3, 4 şeklinde olacak. Yani D seçeneği sorumuzun doğru cevabı olabilir. Aşağıda etil alkol fermentasyonu sırasında gerçekleşen bazı olaylar verilmiştir. Buna göre 1, 2, 3, 4 şeklinde, buna göre bu olaylardan hangileri laktik asit fermentasyonu sırasında da gerçekleşir? ADP'ye fosfat bağlanması gerçekleşir. Pürüvat molekülünden karbondioksit ayrılır demiş. Bu laktik asit fermentasyonunda gerçekleşmez. İki karbonlu organik yapıda son ürün oluşur demiş. Laktik asit fermentasyonunda bu görülmez. Glikoz molekülü iki tane pürüvata dönüşür demiş. Bu görülür. Evet, cevap 1 ve 4 olacak. B seçeneği sorumuzun doğru cevabı olur. Yandaki grafikte bir fermentasyon çeşidi sırasında açığa çıkan karbondioksit miktarı değişimi gösterilmektedir. Buna göre bu fermentasyon çeşidi ile ilgili 1, 2, 3 yargılarından hangileri doğru değildir? Sadece prokaryot yapılarda gerçekleşir demiş yandaki şekil. Yani karbondioksit açığa çıkmış zamanla. Evet, bu doğru değildir. Bu yanlıştır. Tepkimelerde görev alan enzimler sitoplazmada bulunur demiş. Fermentasyon olayı ise evet. ATP üretimi substrat düzeyinde fosforilasyon ile gerçekleşir. Doğru. Hangileri doğru değildir diyor. O zaman 2 ve 3'ün olduğu seçenekleri attığım zaman doğru olmayan yalnız 1'in olduğu seçenek A seçeneği olacak.
Yoğurt bakterileri içinde süt bulunan havası alınmış bir kaba konuluyor. Buna göre 1, 2, 3 değişimlerinden hangileri gerçekleşir? 1. Bakterilerin mitokondri enzimleri aktifleşir demiş. Bakteride mitokondri olmadığı için böyle bir şey olmaz. 1'in olduğu seçenekleri gerçekleşmez dediği için evet 1 gerçekleşmez. Kabın pH derecesi artar demiş. pH derecesi düşer olacak laktik asit oluşacağından dolayı. Bu da yanlıştır. Bakterilerin sayısı sürekli artar demiş. Belli bir miktar artar sonra da sabit kalır demesi lazım. Olmadığına göre bu da yanlış ve cevap 1, 2 ve 3'ün beraber olduğu E seçeneği olacak. Fermentasyon tepkimelerinin glikoliz evresinde 1, 2, 3 olaylarından hangileri gerçekleşir? Defosforilasyon ve fosforilasyon ikisi de gerçekleşir. Ortam pH'ının düşmesi gerçekleşir. NAD molekülünün indirgenmesi, NADH2'ye dönüşmesi, evet bu da gerçekleşir. Cevap 1, 2, 3 şeklinde olacak. E seçeneği sorumuzun doğru cevabı olur. Etil alkol fermentasyonu sırasında gerçekleşen 1, 2, 3 reaksiyonlarından hangileri glikoliz sırasında gerçekleşmez? NAD'dan 2 NADH2 oluşması, evet bu nerede glikoliz sırasında gerçekleşir mi? Gerçekleşir. ATP'nin yıkımı glikoliz sırasında gerçekleşir. Piruvattan asetaldehit oluşması glikoliz sırasında gerçekleşmez. Gerçekleşmez hangisidir? Yalnız 3 olacak. A seçeneği sorumuzun doğru cevabı. Fermentasyon sonucunda 1, 2, 3 yan ürünlerinden hangileri oluşamaz? Amonyak oluşmaz. Karbondioksit oluşabilir. Su oluşabilir mi? Oluşmaz diyoruz. 1 ve 3 oluşmaz olacak. Cevap D seçeneği olur. Laktik asit fermentasyonu yapan bir hücrede reaksiyon sırasında 1, 2, 3, 4 olaylarından hangileri gerçekleşir? pH derecesinin artması değil düşmesi gerçekleşir. Karbondioksit üretilmediği için bu da yanlış olur. Su miktarının artması bu da olmaz. ATP'nin harcanması, evet ATP başta bir harcanır.
Evet, hangileri gerçekleşir demiş. Sadece 4 gerçekleşir. O zaman B seçeneği sorumuzun doğru cevabı olacak. Aşağıda laktik asit fermentasyonu yapan X canlısının ve etil alkol fermentasyonu yapan Y canlısının ürettiği K molekülü miktarı verilmiştir. Buna göre 1, 2, 3 yorumlarından hangileri yanlıştır? X canlısı 2, Y canlısı 4 molekül glikoz tüketirse K molekülü karbondioksit olur demiş. Laktik asit fermentasyonunda karbondioksit üretilmeyeceği için bu olamaz. Birin, evet atmayalım şimdi. X canlısı 2, L canlısı 8 molekülü glikoz tüketirse K molekülü ATP olur demiş. Evet, 8, 2 tane üretirse, diğeri de 8 tane üretirse ATP olur mu? Olur. Evet. Y canlısı X canlısına göre daha fazla monomer besin tüketmiştir. İhtimal bu da olabilir. Hangileri yanlıştır? Yalnız bir yanlıştır. O zaman A seçeneği sorumuzun doğru cevabı olacak. Aşağıda solunum çeşidi, kullanılan substratlar ve ürünler verilmiştir. Buna göre verilen eşleştirmelerden hangileri yanlıştır? Evet, solunum çeşidi etil alkol fermentasyonu, kullanılan bileşik gliserol. Oluşan ürünler karbondioksit ve su demiş. Etil alkol fermentasyonunda karbondioksit ve su oluşmaz. Bu yanlıştır. Laktik asit fermentasyonunda amino asit verilirse karbondioksit ve su, amonyak oluşmaz. Etil alkol fermentasyonunda glikoz verilirse karbondioksit oluşur, su ve amonyak oluşmaz. Laktik asit fermentasyonunda yağ asidi verirsen su ve amonyak, evet amonyak oluşmaz, su oluşmaz. Evet, bunların hiçbirisi oluşmaz. Dördü de yanlış olduğu için biz de yanlışları aradığımız için cevap E seçeneği olacak. Aşağıda etil alkol fermentasyonu özetlenmiştir. Buna göre 1 ve 2 numaralı yerlerde gerçekleşen olaylar aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir?
Evet, şimdi ATP üretilir mi? Bir de üretilir. NAD indirgenir mi? İndirgenir. ATP harcanır mı? Harcanır. 2'ye bakıyoruz. Piruvattan etil alkol oluşurken NAD indirgenmez. ATP üretilir mi? Üretilmez. Yanlış. NADH molekülü yükseltgenir demiş. Evet, bu gerçekleşir. Cevap E seçeneği olacak. Etil alkol ve laktik asit fermentasyonunun son ürün evresinde 1-2-3 olaylarından hangileri ortak olarak gerçekleşmez demiş. Son ürün evresinde NAD molekülünün indirgenmesi ortak olarak gerçekleşmez. Yükseltgenmedir gerçekleşen. Defosforilasyon gerçekleşmez. Ara molekülden karbon ve oksijen moleküllerinin ayrılması ortak olarak gerçekleşmez. Cevap 1, 2, 3'ün beraber olduğu E seçeneği olacak.